Dostoyevski, İnsancıklar. Ben çocuğun mektubuna bakarken çitlere dayanmış bir adam vardı. Dileneceği insanları seçiyordu. Allah rızası için yarım peni dedi. Bunu öyle kesik kesik ve kibar bir şekilde söyledi ki korkunç bir duyguya kapıldım. Ama para falan vermedim. Çünkü yoktu. Aslına bakarsan zenginler fakir insanların kaderi konusunda yüksek sesle yakınmalarından hiç hoşlanmazlar. Onların kendilerini rahatsız ettiklerini, problem çıkardıklarını söylerler. Evet, gerçekten de fakirlik sorundur. Belki onların karın gurultuları zenginlerin uykularından uyandırır. Doğruyu söylemek gerekirse, bütün bunları kendi kalbimi rahatlatmak için ve daha çok yazı yazma konusunda edebi stilimi göstermek için anlattım. Siz de kabul edeceğiniz gibi stilim son zamanlarda oldukça gelişti. Ama bugünlerde içim çok sıkılıyor. Bu düşüncelerimi ruhumun derinliklerinde hissetmeye başladım. Bu duygunun beni hiçbir yere götürmeyeceğini gayet iyi biliyorum. Ama yine de insanın kendine hak vermesi gerektiğine inanıyorum. Bazen ortada hiçbir sebep yokken kendi kendimi aşağılıyorum. Bir saman çöpü kadar bile değerim olmadığını düşünüyorum. Bunun nedeni belki de sadaka isteyen o zavallı çocuk gibi aşağılanıp hor görülmüş olmamdı. Şimdi bunu size örnekle açıklayacağım Veranka. Dinleyin. Bazen sabahları erken saatte aceleyle işe giderken şehrin uyanışına, yataktan kalkışına, duman saçışına, fokurdayışına bakarım. Bazen bu gürültünün karşısında kendinizi öyle küçük hissedersiniz ki, sanki birisi sizin burnunuza bir fiske vurmuş gibi olur ama siz su kadar sessiz, çimen kadar alçak gönüllü yolunuza devam edersiniz ve huzurunuz bozulmaz. Şöyle bir bakın etrafınıza ki şu büyük, kara, kirli binalara neler oluyor acaba? İyice incelerseniz kendimi neden bu denli değersiz hissettiğimi, aşağıladığımı anlayacaksınız. Yaptığım mecaza dikkat edin Veranka. Evet, bir bakalım şu binalarda neler var? Orada dumanlı köşede zorunluluktan ev görevi yapan, nemli bir delikte bir esnaf uykusundan uyanmış, bütün gece boyunca sanki mecburmuş gibi rüyasında bir gün önce istemeden kestiği botları görüp durmuş. Ama o bir işçidir, ayakkabıcıdır.
Onun kendi işinden başka hiçbir şey düşünmemesi çok normaldir. Çocukları ağlar, karısı açtır. Sabahları böyle uyanan sadece ayakkabıcılar mı? Sanki bunlar mı? Ama sadece bu mu? Hesaba katılması gereken bir başka şey daha var. Tam orada, aynı binada, ya bir altta ya bir üst katta, yaldızlı dairesindeki bir zengin, gece aynı botları başka bir açıdan rüyasında görmüştür. Ayakkabılar düşündüğü zaman hepimiz böyle ya da böyle ayakkabıcı sayılırız. Keşke o zenginin yanında kulağına şunları fısıldayacak biri olsaydı. Hadi hadi, böyle şeyler düşünme. Yalnızca kendini düşünmekten vazgeç. Sadece kendin için yaşama. Sen ayakkabıcı değilsin. Senin çocukların sağlıklı, karın yiyecek, dilenmiyor. Etrafına bir bak. Botlardan başka düşünecek daha önemli bir şey bulamıyor musun? Hadi o önemli şeyleri düşün.